Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video yine karşınızdayız. Yalı Çapkın dizisinde neler olacaktır? Sultan oğlunu Ferit'ten olduğunu düşünüyor ve e, Pelin'in de çocuğu ol, olacaktır ve e, bu zaman Ferit'e koşarak gider ve Pelin söyler. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.